Tamam, içtin mi?
Kusura bakmayın.
Ben de bu arada buradayım. Hmm.
Levent'ciğim.
Aynen.
He. Anne.
Ben biraz yemek için domuz falan öldüreceğim.
Biz mi? Vallahi bilmiyorum. Şevki 7'de işten geliyor artık.
Onur, ben
Bakalım.
MC Game Türkiye girmeyi deneyeceğim. Rush falan oynarız.
Dur şimdi bir arayayım hele.
Hayır, girdi girdi girdi. Evet.
Hmm.
Kanki Rush oynayalım.
He, bakayım arayayım. Tamam.
Ha dur.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Levent gıcık etti, attan kestim. Öldürdü beni yabani. Neyse. Uyumuştuk en son. Hemen şunları şöyle alayım. Biraz daha ağaç keselim. Ya da hayvan mı alsak biraz? Hiç yemeğimiz yok. Çarpılıp ölebiliriz hemen. Ama bir şey, hiç kimse de yoktu ya. Aa, doğru, inek var. Bizim zırhlarımız da vardı değil mi? O da gitmiş. Lan. Heh. Ah, yemek çıktı. Hayvan öldürürken biraz sorun kasıyor shader.
Öldüm öldüm.
Anuş.
Kim? Kaça girelim? Kanki SG 14.
Işıl.
Oğlum nasıl gebertti ulan? Oğlum ben sana şakasına mı dedim? Canın çok ısındı. Bir koydum öldüm lan. Ha ha he ho ha ho he ho. Ho ho ho. Aa, Demons please.
Başladı mı? Kız düşersin kız.
Ben Sem'in kılıcını alacağım. Demons Please map'indeyim. MCSG'de isim Demons Please. Ha? Öleceğim, öldüm, öldüm. Lava düştüm, lava. Öleceğim. Kesin. Yani ölmezsem çok süper olacak. Ha? Ne? O lavlı yer, o lavlı yer işte. Evet. Ha. Ha biri izlendi iki mi? İşte.
Ne?
Sana demem oğlum. İşin çok tatlı.
Bak oğlum öyle yapacaksan kapatırım bak.
Işıl.
Kapatıyorsun kapat be bana ne?
Işıl.
Evet Levent'i alttan düşürdüm nasıl ama. Bak sen de inanmamıştın. Levent'cim bak şimdi ahirete gitmek istersin ama geri arama sakın beni, ahirete git. Oo. Arkadaşlar evimizi kaybettik. Evimizi kaybettik. Hepinizden hayırlı uğurlu olsun. Artık ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bir saniye. Ev mi o? Aynen burayı biliyorum. Ye, evimiz insanın evi gibi siyah.
Bakayım. Hemen. Evet, bu evin. Ev mi lan bu? Ha, evim. O kadar kasıyor ki göremiyorum. Oh ekinlerimiz de ne güzel. Suyu da ne güzel gözüküyor. Oh gölge. Bazı bölümlerde shader kapatabilirim. Lan ne yaptım? Lan? Heh tamam, neyse yeterli. Ya. Oha çok kasıyor. Artık yapacak bir şey yok. Ben de istiyorum çünkü. Sen shader kapatacağım ben. Güzel ama ne yapalım artık. Heh oh be. İnsan Minecraft yüzü görüyor. Ama benim laptop olduğu için shader da güzel değil. Ama gayet iyi bir PC ya da laptopunuz varsa. Benim laptopum bayağı iyi. Ama fazla uygulama olduğu için kasabilir. Ama şeyin farklı texture pack'leri de var. Ya. Neydi onun ismi? İşte o gölge şeyi. Ha, shader'ın. Ben şu an ultra bilmem nesini kullanıyorum da belki ondan olabilir. Neyse şöyle çapa yapalım. En önemli çapa çünkü çiftliğimiz var oyunda. Oha ne seri attım lan. Ne yapsak? Ha, balta. Çünkü ağaç yapacağız. Tam zaten çubuğumuzda bir tane kalmıştı. Tamam. Şöyle hemen ekinleri toplasak mı? Ya da boşver. Daha büyümemiş ki. Ama papatyalar büyümüş. Papatyalar bayağı güzel olmuş. Söyleyeyim. Neyse şu iki şey bir hemen avlayalım. Geceleri ara sıra artık çıkacağım. Taş aletleri yapayım. Ya, biri de onda oynayabilirim belki. Biri de o Forge artık. Bu bölümleri Forge'da. Hadi ölsene ya. Oha ne kadar hızlı koşuyor ya. Bu arada 27 dakikalık şeyimiz yükleniyor hala. Sen de sinir ediyorlar ya.
Keşke konuşabilsem bunlarla. Boy sırasına göre geçirdim. Seni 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 gel derdim. Ver lan etini. Neyse bayağı yemeğimiz oldu da. Bir 10-12 dakika olsun. Şu an 9. dakikadayız. 10-12 dakika olsun. Videoyu kapatacağım zaten, durduracağım. Biliyorsunuz genel video saniyelerimiz 10 dakika ve 20 dakika arası ama ben 27 dakikayı yapmayı başardım. Tabii güzel olur inşallah. İki tane şeyimiz var. Bir saniye. Gel seni de ekeyim. O bayağı büyümüş buğdaylarımız. Buğday, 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 buğday. Artık ne desem bilmiyorum. Bir saniye. Biraz işim var. Şöyle. Evimiz gayet güzel. Televizyonu açtım. Evdekiler sıkıldığı için o yüzden açtım artık. Zorunda kaldım. Ses çıkarsa kusura bakmayın artık. Zaten birçok videomda ses vardı artık. Ay, buğdayın üstüne bastım. Neyse geçelim. Bizim madenimiz vardı. Orası neresi? Orada bol demir çıkarıyorduk. Çok iyi hatırlıyorum. Heh, burası. Öf, meşalemiz de yok. Bir de daha furnace yapacağım. O zaman şuraları kazalım biraz. Değişik modlarımız da gelecek bu arada. Mod serileri bitmeyecek. Maden buldum. O çok güzel maden bulduk. Dur şurayı da açayım. Bir saniye. Aa, burası yok lan. Bu arada Shader'da elinizde meşale tutunca ışık veriyor. Ben meşale yaparsam ileriki zamanlarda Shader'ın bu özelliğini kullanırım. Ama Shader kasıyor. Siz istemiyorsanız bilemiyorum artık. Tek madende açabilirim galiba Shader'ı.
Şimdi taş aletlerimi yapıp videomu bitireceğim. Ve bakılırsa serimize baştan da başlamış oluyoruz. Neyse. Bir dahaki bölümde demir bulmaya çalışacağız. Yeteri kadar. Neyse ben şu aletlerimizi yapalım. Bölümü sonlandırayım. Ve videomuzu koymaya çalışayım. Ve bayağı bir beğeni istiyorum. Ve abone izlenme. İzlenme değil de beğeni fazla istiyorum. Abone falan da istemiyorum. Sizden beğeni istiyorum. Video izlenme istiyorum. Zaten onlar artınca eminim ki videolar da artacaktır. Aboneler ve videolar da artacaktır. Mouse oynamıyor ya. Neyse. Evet. Böyle. Hemen şunları şöyle yapalım. Kılıcımı da şöyle koyayım. Taş kılıç. Levent anlamıyorum bir olayını ya. Neden oyunda taş kılıç bulunca deli gibi bağırıyor ki? Ben taş kılıç buluyorum, bağırmıyorum. Diamond kılıç yapıyorum, habersiz o. Ama o bilmiyorum, onda bir şeylik var. Neyse. Şu aletlerimi yaptım. Hemen şunları chest'e aktarayım. Lan bunlar da mı chest'e gidiyor? Evet arkadaşlar, bu bölümü de sonlandırıyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.